Etkinlik zamanı. Katı basıncı nelere bağlıdır? Haydi başlayalım. 1. Kitaplardan birini önce geniş yüzeyi alta gelecek şekilde süngerin üzerine bırakalım. Görsel 1. Süngerdeki şekil değişikliğini gözlemleyelim. Aynı kitabı bu kez dar yüzeyi süngerin üzerine gelecek şekilde bırakalım. Görsel 2. Süngerdeki şekil değişikliğini gözlemleyelim. Şimdi iki görsele baktığımızda arkadaşlar ikisinde de aynı kitap süngerin üzerine konuyor. Fakat birinde yatay konuyor, diğerinde dikey konuluyor. Dolayısıyla dikey konulduğu zaman süngerdeki bakın şekil değişikliği daha fazla. Yani dikey kitabın uygulamış olduğu basınç yatay kitaba göre daha fazladır. İkinciye bakalım şimdi. Kitaplardan birini geniş yüzeyi alta gelecek şekilde süngerin üzerine bırakalım. Görsel 3. Daha sonra üzerine diğer kitabı koyalım. Görsel 4. Her iki durumda da süngerdeki şekil değişikliğini gözlemleyelim. Şimdi görsel 3'te bir tane kitap var. Görsel 4'te iki tane. Şimdi iki tane kitap olduğu zaman süngerdeki bakın basınç daha fazla olmuş. Sonuçları yorumlayalım. Görsel 1 ve görsel 2'de kitabın süngere etkisinin farklı olmasının sebebi nedir? Bu görsellere bakarak basıncın neye bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi basınç temas yüzeyine bağlıdır. Basınçla temas yüzeyi ters orantılıdır. Temas yüzeyi azaldıkça basınç artmaktadır. Görsel 3 ve görsel 4'te de kitabın süngere etkisinin farklı olmasının sebebi nedir? Bu görsellere bakarak basıncın neye bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, burada da kitap sayısı artmış. Dolayısıyla süngere uygulanan kuvvet artmıştır. Basınç kuvvete bağlıdır. Uygulanan kuvvet ile basınç doğru orantılıdır. Kuvvet arttıkça basınç da artar. Pekiştiren soru. Eren yaptığı deneyde özdeş balonları eşit miktarda su ile dolduruyor. Daha sonra tek bir çiviyi tahta zemine çakarak oluşturduğu birinci düzenekte içi su dolu balonu tahta zemine bırakıyor. Balonun patladığını ve içindeki suyun döküldüğünü gözlemliyor. Eren çok sayıda çiviyi tahtaya çakarak oluşturduğu ikinci düzenekte özdeş diğer balonu tahta zemine birinci düzenekteki ile aynı yükseklikten bırakıyor. Balonun patlamadığını gözlemliyor. Düzenekteki çiviler özdeştir. Balonlar eşit yükseklikten bırakılıyor. Buna göre Eren'in yaptığı deneyle ilgili olarak aşağıdaki soruları cevaplayalım. 1. Balonlar özdeş olmasına rağmen neden birinci düzenekteki balon patlarken ikinci düzenekteki balon patlamamıştır? Basınç temas yüzeyine bağlıdır. İkinci düzenekte temas yüzeyi arttığı için basınç azalmıştır. Bu nedenle patlamamıştır. 2. Eren'in yaptığı deneyde bağımsız değişken nedir? Evet, bu deneyde bağımsız değişken temas eden yüzey alanıdır. 92. sayfa etkinlik zamanı sıvı basıncı nelere bağlıdır?
Evet. Sonuçları yorumlayalım. Deneyin 6. basamağında şişenin üzerindeki deliklerden hangisinden fışkıran su daha uzağa gitti? Neden? Evet, altta bulunan delikten çıkan su daha uzağa gitti. Çünkü sıvı basıncı suyun derinliği ile doğru orantılıdır. Şimdi bakın şuradaki mesafe ile şuradaki mesafeyi karşılaştırıyoruz. Alttaki deliğe göre şurada bulunan su miktarı daha fazladır arkadaşlar, yükseklik. Şurada daha azdır. Dolayısıyla alttaki delikten çıkan su daha uzağa gitmiş oldu. Deneyin 6. basamağında deliklerden fışkıran suların aldığı mesafeler ile deneyin 7. basamağında deliklerden fışkıran suların aldığı mesafeler arasında fark var mıdır? Neden? Vardır. Çünkü sıvı basıncı yoğunluğa bağlıdır. Buradaki sıvıların yoğunlukları farklı olduğu için çıkan suların aldığı mesafeler de farklıdır. Pekiştiren soru. Birinci hipotez. Sıvı basıncı sıvı yoğunluğuna bağlıdır. İkinci hipotez, sıvı basıncı sıvının derinliğine bağlıdır. Üçüncü hipotez, sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir. Kemal verilen hipotezleri ispatlamak için şekildeki K, L, M ve N düzeneklerinden uygun olanları kullanacaktır. Buna göre Kemal 1, 2 ve 3. hipotezleri ispatlamak için hangi düzenekleri kullanmalıdır? Şimdi birinci hipotez sıvı basıncı sıvı yoğunluğuna bağlıdır denmiş. Burada yoğunlukları farklı iki sıvı alınmalı ve bu sıvıların yükseklikleri ve kapların şekilleri aynı olmalıdır. Dolayısıyla burada L ve M düzenekleri kullanılmalıdır arkadaşlar. İkinci hipotez sıvı basıncı sıvının derinliğine bağlıdır. Burada da sıvının cinsi aynı olacak. Kabın şekli aynı olacak fakat derinlikleri farklı olacak. Görüldüğü gibi bakın K ve L'de derinlikler farklı. Dolayısıyla ikinci hipotez için K ve L düzenekleri kullanılmalıdır. Üçüncü hipotez sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir denmiş. Burada da arkadaşlar şekiller farklı olacak. Aynı tür sıvı olacak. Yükseklikleri aynı olacak. Bakın K ve N'ye baktığımızda yükseklikleri aynı. İkisinde de su var fakat şekilleri farklı. Dolayısıyla burada da K ve N düzenekleri alınmalıdır. Evet, 96. sayfa. Pekiştiren soru. Arif yaptığı deneyde boş bir şişenin içine yanmakta olan kağıt parçalarını atıyor. Daha sonra şişenin ağzına haşlanmış ve kabuğu soyulmuş yumurtayı resimdeki gibi bırakıyor. Yumurta bir süre sonra şişenin içine düşüyor. Arif'in yaptığı bu deneyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. İçine yanan kağıt atılan şişenin içindeki gaz basıncı bir süre sonra düşmeye başlar. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. Şimdi bu ifade doğrudur. Kağıt yandığı için arkadaşlar içerideki oksijen bitecek. Dolayısıyla da basınç da azalacaktır. 2. Yumurta ısının etkisiyle parçalandığı için şişeye girmiştir. Bu yanlış.
Yumurta parçalanmıyor. 3. Yumurtanın şişenin içerisine girmesinde açık hava basıncı etkili olmuştur. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. Açık hava basıncı nedeniyle yumurta şişenin içine girmiştir. Bu ifadelerden 1 ve 3 doğru olduğu için doğru cevap B şıkkıdır. Birinci bölüm sonu soruları A. Özdeş cisimler kullanılarak aşağıdaki düzenekler hazırlanıyor. Düzeneklerle ilgili olarak aşağıda verilen soruların cevaplarını yazalım. Katı basıncının cismin yere temas eden yüzey alanına bağlı olup olmadığının araştırıldığı deneyde hangi düzeneklerin yere yaptığı katı basınçları karşılaştırılmalıdır? Şimdi arkadaşlar temas yüzeyleri farklı olacak, diğerleri aynı olacak. Şimdi birinci düzenekte iki kitap var. Yatay şekilde konulmuş. İkinci düzenekte de iki kitap var. Dikey şekilde konulmuş. Bakın burada temas yüzeyleri farklı olduğu için ve kütleler de aynı olduğu için burada 1 ve ikinci düzenek karşılaştırılmalıdır. Katı basıncının ağırlıkla ilişkisinin araştırıldığı bir deneyde hangi düzeneklerin yere yaptığı katı basınçları karşılaştırılmalıdır? Şimdi burada da temas yüzeyi aynı olacak fakat kütleleri farklı olacak. Dolayısıyla birinci ve üçüncü düzenek karşılaştırılmalıdır. Bakın burada temas yüzeyi aynı, iki kitap var. Burada temas yüzeyi aynı fakat üç kitap var. Dolayısıyla burada 1 ve 3. düzenekler karşılaştırılmalıdır. B. Ecrin sıvı basıncının sıvının yoğunluğu ile ilişkisini araştırmak için bir deney yapacaktır. Buna göre Ecrin aşağıda verilen K, L, M ve N sıvılarının bulunduğu özdeş kaplardan hangilerini kullanmalıdır yazınız denmiş. Şimdi arkadaşlar sıvının yoğunluğu ile ilişkisini araştıracaksa yoğunluk dışında her şey aynı olacak. Şimdi bakalım K sıvısında bakın yükseklik 3H, N sıvısında da yükseklik 3H. Dolayısıyla buradaki iki sıvıyı karşılaştırmalıdır arkadaşlar. K ve N sıvısı yükseklikleri aynı, yoğunlukları farklı olduğu için burada da neye bağlıydı? Yoğunlukla ilişkisini araştıracaktı. Dolayısıyla K ve N kapları kullanılmalıdır. C. Aşağıda verilenlerden hangisi Pascal prensibine göre çalışır? İşaretleyelim. Evet, kar ayakkabısı, itfaiye merdiveni, berber koltuğu, hidrolik lift. İtfaiye merdiveni, berber koltuğu ve hidrolik lift Pascal prensibine göre çalışır. Ç. Aşağıda verilen çoktan seçmeli soruların doğru cevabını işaretleyelim. 1. Aşağıda numaralanarak verilmiş olan düzenekler özdeş cisimler kullanılarak oluşturulmuştur. Buna göre 1, 2 ve 3. düzeneklerin yere yaptıkları basınçların büyükten küçüğe doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? 3 düzenekte de arkadaşlar 4 tane cisim kullanılmış. Fakat bakın burada temas yüzeyi en az. Dolayısıyla temas yüzeyi az olduğunda uygulanan basınç daha fazla olur. Burada 2 tane, burada 3 tane. Dolayısıyla en büyük 1, sonra 2, sonra 3 olmalıdır. Doğru cevap A şıkkıdır.
2. Özdeş kapların içine eşit seviyede olacak şekilde sıvılar doldurulup K, L ve M noktalarındaki sıvı basınçları ölçülüyor. Suyun yoğunluğu zeytinyağının yoğunluğundan büyük olduğuna göre K, L ve M noktalarına etki eden sıvı basınçlarının büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdaki grafiklerden hangisinde doğrudur? Şimdi K ve L noktalarına bakalım önce. Burada her iki noktanın da derinlikleri aynı. Fakat yoğunlukları farklı. Sıvı basıncı yoğunluğa bağlıdır arkadaşlar. Yoğunlukla doğru orantılıdır. Suyun yoğunluğu daha fazla olduğu için L'deki basınç K'den daha büyüktür. Evet. Şimdi K'yi M'yi karşılaştıralım arkadaşlar. M'nin derinliği K'ye göre daha az. Dolayısıyla K'nin basıncı M'ye göre daha fazladır. Doğru sıralama L büyük, K büyük, M olacaktır. Yani en büyük basınç L'de, sonra K'de, daha sonra da M noktasında olduğu için doğru cevap C şıkkıdır. 3. Emrah resimdeki A, B ve C noktalarındaki açık hava basıncını ölçüyor. Buna göre Emrah A, B ve C noktalarındaki açık hava basınçlarını büyükten küçüğe hangisindeki gibi sıralarsa doğru olur. Şimdi açık hava basıncı arkadaşlar yükseklikle ters orantılıdır. Dolayısıyla açık hava basıncı en az C noktasında olur. Sonra A noktasında, en fazla da B noktasında olur. Dolayısıyla büyükten küçüğe doğru sıralaması B büyük, A büyük, C şeklindedir. Doğru cevap D şıkkıdır. 4. Hipotez. Cismin yere temas eden yüzey alanı arttıkça katı basıncı azalır. Gürkan verilen hipotezi ispatlamak için yapacağı deneyde birinci düzenekle birlikte aşağıdaki düzeneklerden hangisini kullanmalıdır? Şimdi ağırlık aynı olacak arkadaşlar fakat temas yüzeyi farklı olacak. Şimdi birinci düzenekte ağırlık G, temas yüzeyi S. İkinci düzenekte de ağırlık aynı, temas yüzeyi ise farklı olacağı için doğru cevap C şıkkıdır.